Merhaba kanalımın Türkiye Sırları takipçileri ve kanalıma hoş geldiniz. Go Real Dirim Secret neden Cam ile evlendi veya yaşam mı ölüm mü? Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalıma dönün. Ünlü aktör Go ve kız arkadaşı Kari Ara'nın gizli evliliği. N N D'de bomba gibi düştü herkes. Çiftin Secret V'yi gördüğünü düşündü, herkesi şaşırttı. Sahne arkasında duygusal ve dramatik bir hikaye olduğu ortaya çıktı. İyi gerçek kalp ameliyatları ve Cam hamilelikte. Bu ani evliliğin ana nedenleri arasındaydı u. İşte çiftin herkesten sakladığı büyük sır bu gömülü tata. Yakışıklı aktör bir süredir kalp rahatsızlığı geliştiriyordu. Ve anında bir program nedeniyle iyileşme sorunları nedeniyle acil bir operasyon geçirmek zorunda kaldı. Doktorlar arasında Wing ancak ameliyattan önce onu bekleyen başka bir büyük haber vardı. Kız arkadaşı Kari Ara hamileydi herkes. Bu haberi duyduğunda çok heyecanlandığını düşündü ailesi ve yakın arkadaşlarıyla kısa bir konsültasyondan sonra ameliyatının riskinden dolayı sessiz bir karar almak zorunda kaldı. Ünlü aktör hayatının en önemli kararlarını Kari ile evlenmek için hastane odasında aldı ya da ameliyattan önce evlenmek için hastane odasında evlendi ayrıca. Çiftin kameramanları da etkilendi, doktorlar ve ailenin gözetiminde. Sade bir hastane odası töreninde canot bağladılar. Düğüne şu anda sadece en yakın arkadaşları ve Furley katıldıca. Evet dedi. Hastanedeki herkes için duygusal bir sahne haline gelen gözyaşları. Düğünün ardından ameliyat olan biz başarılı bir operasyon geçirdikten sonra. Doktor, Foos aktörünün sağlığının iyi olduğunu ve ameliyattan sonra dinlenmeye ihtiyacı olduğunu söyledi. Çiftin yakın arkadaşları, Go'nun C ve bebeğinin güvende hissedebilmesi için bu kararı aldığını söyledi. Bu ani dev herkesi şaşırttı ama o zaten birbirlerini çok seviyordu Maringindi. Herkesin gerçek olduğunu ve Cam'in bu özel anı gizli tuttuğunu söylediler. Olay İşaretlerde oldukça dikkat çekti dünya hayranları, çifti. Sosyal medyada gerçek aşkın gücü ve bu aşkın en güzel hali gibi yorumlarla tebrik etti Goye'nin. Ameliyattan sonra iyileşmesini tamamlaması bekleniyor çiftin ayrıca yakında.
C'nin hamileliği hakkında resmi bir açıklama yapması bekleniyor. Fouz çifti yeni hayatlarına adım attı. Yılın en çok konuşulan aşk teorilerinden birine adamış durumda şimdi. Herkesin aklında sadece bir soru kaldı. Ödül töreninde ne tür bir canlı performans sergileyecekler ve C bebeklerini kollarına aldıklarında? Bekleyip göreceğiz. Çoğu çiftin evlendikten sonra çılgın bir balayına çıktığını düşündü. Durum C ve Go için biraz farklıydı çünkü Go'nun ameliyattan sonra dinlenmesi gerekiyordu. Çift balayını hastane odasında geçirmek zorunda kaldı ama bu bile C'nin kocasının yanında olduğunu fazla göstermedi. C'nin yakın çevresine göre özel bir hemşire gibiydi. Ünlü aktör iyileşme sürecine girdiğinde en zor